Esselamun Aleyküm. Konu Allah'ın Ez-Zahir ismi. Ez-Zahir yarattığı tüm nimetlerini ayan açık zuhuratını ortaya çıkaran, eserini gözlere aşikar eden o Allah, göklerin ve yerin nurudur. O en nuru ez-zahir, en nuru el-batin. Konumuz ez-zahir. Somut olarak tabiata, doğaya aşikar gözle temaşa etmek Allah'ın Ez-Zahir ismi aynadır. İnsanların bildiği gece gündüz siyah beyaz üç ana renk karışımından birçok renklerin olması o Allah'ın isimlerinin nimetlerin çokluğuna alamettir. Allah'ın her bir ismi kendi tecelli nuru var. İşte bir gülde, bir ağacın dallarında, yapraklarında, çiçeklerinde, meyvesinde kırktan fazla Ez-Zahir ismin nuru var. İnsan boy aynasına baktığında kendini görür. Aynadaki yansımanın mahiyeti o Allah'ın El-Baki ismi hariç tüm isimleri insanda yansır. Göz var ışığı renkleri görür, göz var kızıl ötesi mor ışığı görür, teleskop gözü ile uzakları görür, göz var mikroskop gözü ile küçük şeyleri görür, göz var bakar görür görmez, görür anlamaz. Dikkat et, o Ez-Zahir Rahman Allah'ın dünya aynesi, yerin dibi magma ateşinden, yıldızların üstü, üst noktası tüm insanlara karşı ez-zahirdir. Yıldızların üstü yedi kat sema, el kemali insanlara ez-zahirdir. Yedi kat arş-ı ala, beş yüz yıllık su mesafesi, sonrası beş yüz yıllık mekan, zaman yok. Sonrası Sidretül Münteha, Resulü Hatemül Enbiya'ya ez-zahir olan o adli Allah, Rahim sıfatı ile dünyadaki tüm insanları cennetine, cemaline davetiyesi Ez-Zahir Kur'an-ı Muhammedi'dir. Sonuç olarak Allah'ın yarattığı güneşe karşı bazı insanlar gözlerini güneşe kapamakla güneşi inkar inkar olmaz. Nankörlük olur. Unutma, gözlere bu dünyayı gösteren, vakti gelince o gözlere ahireti gösterecek. Devamı inşallah evrende insanda Tecelliül Esmaül Hüsna kitapta.